Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant yeni skinleri Çapraşık Alemler koleksiyonu oyuna eklendi. Bu videoda da her zaman yaptığımız gibi klasik bir şekilde alınır mı alınmaz mı, oyun içi görseller vesaire bunlar hakkında konuşacağız. Videoya hemen giriş yapacağız. Videoya giriş yapmadan önce Valorant puan çekilişimizin linki açıklama kısmında. Kanala abone olup videoyu beğenerek çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca Valorant haberlerinden ve diğer Valorant videolarından kanala abone olup bildirimleri açarak en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Evet, Çapraşık Alemler koleksiyonu iki hafta boyunca vitrinde kalacak. Yedi bin yüz Valorant puanından satışa sunuluyor. Koleksiyonumuz kış harikası tarzıyla Fatih bir, Fatih iki koleksiyonunun karışımlarıyla ortaya çıkmış. Koleksiyon içerisinde iki adet oyuncu kartı var. Biri iyi dünyayı, diğeri de işte bu kötü dünyayı andırıyor. Bu iki kartta gördüğünüz görsellerde Yitik Vandal'ın üzerinde, Fatih Ghost'un üzerinde, Yitik Operatör'ün üzerinde ve Fatih Guardian'ın üzerinde. Bununla birlikte ilginç bir kılıcımız var. Doğrusunu söylemek gerekirse koleksiyonu farklı yapan tek şey koleksiyonun kılıcı. Bu zamana kadar görmediğimiz bir şekilde kılıcı geliştirdiğiniz zaman elinizde iki adet bıçak bulunuyor. Yine bu Fatih Kılıç'la birlikte, bu neden Fatih Kılıç dediğim birazdan bahsedeceğim. Yitik Hançer geliyor sol elinize. Bu Çapraşık Alemler koleksiyonunun kılıcı Fatih koleksiyonunun bitiriş animasyonundaki kılıçmış. Bunu da söylediler. Bana kalırsa bu koleksiyon Fatih ve Yitik koleksiyonla aynı fiyatta olmamalıydı. Bahsettiğim koleksiyonlarda hem renk seçenekleri var hem de animasyonlar var. Fakat bu koleksiyon için bunu söyleyemiyoruz. İşin içine bıçağı da katarak pahalı bir koleksiyon yapmak istemişler ama sanki hani bin iki yüz yetmiş beşlik bir koleksiyon olsa hani silahların tekli fiyatı bakımından bence daha iyi olurmuş. Ben şimdi size fikir oluşturması adına kılıçla Vandal'ı satın alacağım. Bir ölüm maçında göstereceğim bunları, yüksek ayarlarda, düşük ayarlarda vesaire diye. Hani almak isteyenler olursa diye hani kafalarında bir şeyler oluşsun. Siz koleksiyonu almayı düşünüyor musunuz veya koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın diyelim ve oynanış kısmına geçelim.
Adam göremiyorum bir dakikadır.
Kafadan. Başka? Heh, biri gitti. Hat-trick!
Lan vurmasana, sova artistlik yapıyorduk.
Operatör oynayanlar var bir daha.
İş kafada bitiyor.
Adamlar operatörle bir koyup bekliyor.
Üç. Dört. Ezip geçiyor.
Cypher ne yapıyor oğlum ya?
Cypher çok enteresan bir karakter kanka, incelenmesi gerek. Lan ne?
Ne oldu lan?
Biri gitti. Beş öldürme kaldı. Bay bay.
Sası çok sık.
Oğlum nereden gördün beni ya?
Çok kolay, çok. Üçü bir yerde. Rica ederim. Bu da kelek çıktı. Au! Üçü bir yerde. Rica ederim.
Bir öldürme kaldı.
Kız bıçakların paslanmış. Kaçtım vay.
Eline sağlık Major Sama.
Kim çaldı lan benim pentamı?
Oynanış bölümü de kısaca bu şekildeydi. Güncel Crosshair mı nişangahı mı soran arkadaşlar olacaktır diye düşünüyorum. Ana çizgi saydamlığı sıfır ikide, ana çizgi açık. İç çizgilerde bir dört iki iki, renkte cam göbeği. Fare hassasiyetini vesaire soracak arkadaşlar varsa da o ayarlar bu şekilde. Benim bu videoda sizlere göstereceklerim bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan ve Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.